Türkan Hanım merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler de gayet iyiyiz. Çok teşekkür ederiz. Türkan Hanım, Şen Mutfak olarak söyleşimize geçeceğiz. Verilen hizmet, hizmet kalitesi, işletmenin ayrıcalıkları, bunların hepsinden bahsedeceğiz.
Evet.
Ancak öncesinde izleyicilerimize ben çok kısa sizi tanıtarak başlamak istiyorum. Türkan Armutlar kimdir? Ne kadar zamandır sektördesiniz? Biraz kendinizden söz eder misiniz?
Adım Türkan, soyadım Armutlar. 9 yıldır bu işin içerisindeyim.
Hı hı.
İşletmemiz 9 yıldır faaliyet göstermekte.
Evet.
Hem içeriye hem dışarıya paket servislerimiz var.
Hı hı.
İçeride de salonumuzda servisimiz var.
Evet. 9 yıldır bölge halkına Bakırköy'de Şen Mutfak olarak burada işletme sahibi olarak özellikle de bir aile işletmesi olarak hizmetlerinizi.
Evet. Hizmet veriyoruz, evet. Evet. Aile işletmesi. Herkes aileden, yabancı yok.
Hı hı. Evet.
Herkes akraba.
Evet, bu şekilde güzel kaliteli bir hizmet sunuyorsunuz.
Evet, evet.
Peki efendim, Şen Mutfağı biraz anlatır mısınız bizlere? Günlük ortalama kaç çeşit yemek çıkıyor? Nasıl bir hizmet sunuyorsunuz? Menünüzde neler var? Biraz bahseder misiniz?
Hı hı. Şöyle söyleyeyim size. Günlük 15-20 çeşit yemek çeşitlerimiz çıkıyor.
Hı hı. Evet.
Bunun 5 çeşidi, bazen 6 çeşit oluyor. Ana yemekler çıkıyor.
Hı hı.
3 çeşit her gün çorbalarımız çıkıyor ve bu çorbalar her gün değişiyor çeşitli olarak.
Evet. Hı hı.
Zeytinyağlarımız çıkıyor her gün. Bunlar da değişiyor ve günlük taze çıkıyor.
Evet.
Malzemelerimizi de günlük alıyoruz.
Hı hı.
Etimizi, tavuğumuzu, her şeyimizi günlük alıyoruz.
Evet.
Hepsi taze bir şekilde.
Hı hı.
Çorbalarımız çıkıyor dediğim gibi.
Evet.
Yanlarda işte pilavlarımız, bulgur pilavı, makarna, pirinç pilavı, evet.
Bul pirinç pilavı. Hı hı.
<laughs> Cacık, salata, tatlı vesaire.
Evet.
Bu şekilde.
Oldukça zengin, geniş bir ürün yelpazesiyle günlük ortalama 20 çeşit de burada bir hizmet sunuyorsunuz.
Evet, evet. Bir de çıkıyor. Tabii ayrıyetten de özel istek olursa müşterilerimiz hani diyor ki bize hani işte biz bugün bunu istiyoruz.
Hı hı. Mantı istiyoruz gibi mesela.
İşte tabii ki onları saymadım daha.
Hı hı.
Mantımız var, ızgara çeşitlerimiz var bunun yanında.
Evet.
Ekstradan işte içli köfte siparişlerimiz oluyor.
Hı hı.
Onları yapıyoruz. Mantı siparişlerimiz oluyor. Alan geniş, <laughs> öyle söyleyeyim.
Evet. Oldukça da geniş bir ürün yelpazesiyle siz fix olarak menüyü her gün değiştirerek ortalama 20 ürünle, yani yemekle burada hizmet veriyorsunuz.
Evet, evet. Değişiyor, evet. Değişiyor. Evet, değişiyor. Ha?
Tabii ki misafirlerinizin ya da müşterilerinizin talepleri doğrultusunda da yine farklı ürünlerle onlara en kaliteli bir hizmet sunmak için de.
Evet, evet. Aynen, genelde öyle çalışmayı tercih ediyorum.
Hı hı.
Hani müşterilerimizin memnuniyeti bizim için çok önemli.
Evet.
Yani onlar ne talep ediyorsa biz ona göre Çalışıyoruz.
Evet, nihayetinde öğlen servisinde daimi müşterileriniz var.
Hizmet veriyoruz. Evet.
Bölgedeki iş yerlerinden, bankalardan, plazalardan, iş merkezlerinden günlük olarak rutin buraya gelen misafirleriniz, onların istekleri doğrultusunda da onları kırmadan ekstra olarak da.
Var, evet, evet, evet. Hı hı. Aynen. Var, evet. Evet, aynen, aynen. Ben özellikle de soruyorum istediğiniz bir şey varsa, çünkü her gün gelen müşterilerimiz.
Evet, evet.
Özellikle soruyorum, diyorum yarın ne istiyorsanız söyleyin yapalım.
Hı hı.
Ya da değişik bir şey istiyorlar mesela.
Evet.
Diyorum ki tamam o zaman siz bize değişik bir şeyler önerin, söyleyin biz de ona göre yapalım.
Hı hı. Evet, burası tabii sizin de bahsettiğiniz gibi tam bir aile işletmesi.
Evet,
Bütün eş, dost, akraba burada hep birlikte çalışıyorsunuz.
aynen.
Gelen misafirleriniz de evinize bir misafir geliyormuş gibi onların isteklerini de geri çevirmeyip talep ettikleri yemek menü doğrultusunda o yönde de bir hizmet sağlıyorsunuz.
Evet, evet. Zaten artık 9 yıldır biz bu mevkide olduğumuz için artık müşterilerimiz kendi yerleri gibi görüyorlar.
Hı hı. Evet.
Geliyorlar mesela diyorlar bu bizim evimiz, burası bizim yerimiz.
Evet.
Yani hiç kimse yabancılık çekmiyor.
Çekmiyor. Siz de evinize bir misafir gelmiş gibi güzel bir şekilde hazırlık yapıp onlara tekrardan burada bir servis yapıyorsunuz.
Evet. Aynen öyle. Evet. Evet.
Peki efendim, gıda sektörü çok hassas bir sektör ve biraz önce bahsettiğimiz gibi oldukça da geniş ürün yelpazesiyle burada hizmet veriyorsunuz.
Evet.
Ürünlerin hepsini tabii ki burada kendiniz hazırlıyorsunuz.
Evet.
Günlük olarak kendiniz bu ürünleri temin edip yemekleri de burada kendiniz hazırlıyorsunuz.
Evet. Evet. Evet.
Peki bu hizmeti misafirlerinize ya da müşterinize sunarken dikkat etmiş olduğunuz kriterler nelerdir?
Hı.
Hangi unsurları göz önünde bulunduruyorsunuz?
Nasıl pardon?
Hangi unsurlar? Yani dikkat edilmesi gereken kriterler nelerdir hazırlık aşamasında?
Yani şöyle söyleyeyim. Özellikle temizliğe çok önem veriyorum, hijyene.
Hı hı.
Şöyle söyleyeyim yani sebzelerin hiçbiri yıkanmadan işlem görmüyor.
Evet.
Yani salata bile yapılsa o kıvırcıklar tek tek yıkanıyor.
Evet.
Malzemelerin hepsi tek tek ayıklanıyor, yıkanıyor, doğranıyor. Hepsi yani bir aşamadan geçiyor.
Evet, vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Hizmetlerinizin ve başarılarınızda devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim. Size de çok teşekkürler. Sağ olun. Geldiniz buraya kadar bizi ziyaret ettiniz. Bizi tanıdınız, gördünüz.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Bizler de teşekkür ederiz. Bizim için bir şereftir. Çok sağ olun Türkan Hanım.